Onu küremle çıkarsın.
Evet arkadaşlar. Nereye geziyoruz?
Nereye geziyoruz?
Antep'in hamamları.
Üf.
Sallanır külhanları, Hoşgör mahallesinin
Aha. Tarihi ve kültürel gezilere çıktık.
Bedir evleri.
Oyuncak müzesine gideceğiz. Sonra Ökkeş'la.
Wow. Mozaikten yapmışlar.
Evet.
O zaman şöyle yapalım.
Ben de yaptım bak. Ama bu çocuklar kelden korkuyor.
Gel.
Ha şu sokağı çekmem lazım.
Ha, oyuncak müzesi burasıymış.
Evet. Hadi girelim mi oraya?
Wow.
Ha?
Hı hı.
Dönüşte mi girelim yoksa?
Olur. Yo, şimdi gireriz abi.
Tamam.
Müze kartlarımız var.
Evet. Aa, ben müze kartı tekrar.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi ağacın üstünde Pinokyo var.
Burası?
Burası restorasyon önceki hali. Bu daha da önceki hali herhalde. Ha, içerinin hali. Şimdi.
İlk bu. Oh my god. Eskinin oyuncakları. Çok duygulandım şu an.
Evet. Aa, benim de bir otobüsten vardı bak.
Bu Türkiye.
Ha.
<laughs> Borsa değil ya. <laughs> Abi.
O bende varmış da ne zaman? 1970-1980 diyor. Nasıl olur bu iş? Tevellüt çok belli oldu.
Ambulans araba. Vay be.
Şu polis arabasından da vardı bende. Ambulanstan da vardı.
Ben de hatırlıyorum onu.
İlk üretim zamanları herhalde o. Ben o kadar eski değilim çünkü. <laughs> Eskiyiz de bu kadar da değil kardeş.
Ana Pinokyo.
Ha, şuraya baksana.
Geliyor.
Fış fışı diye bir şey yazıyor. Ne olduğunu anlayamadım.
Ana bunu hatırlıyor musun? Frek'te çakmakta. <laughs>
Hatırlıyorum ama ben de...
Sen yok o zaman. Bizim zamanımızda vardı. Kaçmış o?
Dur daha içeride de var. 1960 diyor, sen o zaman olamaz. Bak aşık oyunu. Topaç. Şuraya çekti. Topaç sen hiç oynadın mı topaç?
Evet. Çok iyi de oynarım bu arada.
Aşık oyunu. Kemiklerden yapıldı.
Şöyle çekeyim de ne çıkmıyor. <laughs> Kazan. Bakır sana.
Aa.
Deve.
Şunu bir gün yapalım, oynayalım.
<laughs> Yapalım, oynayalım.
Origami, tamam. Şurada fırfır diyorduk biz ama. Burada sen de sıfır. Tak taki, taki taki.
Gaz lambası, fanus.
Bak şu fış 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 yazıyor. Fış fışı ne lan? Fış fışı ne? Aa, misketleri var.
Fanus.
Büyük bilyeler var.
Ona benzemiyor mu?
<laughs> Bilyeleri var. Grimleri var. Grimleri.
<laughs> Çok komikler ya.
Şu sleep miydi neydi?
7.
Ha, sleepmiş bak. Uykucu. Ya ya.
Ya.
Ama bak burada kaçırdığım bir şey var. Gel.
Geliyorum. Bakacağım tekrar ya, ben şu an.
Tamam, yok burada oraya da kamerayı al.
Neresi?
Bak. Şurayı özellikle okuyorum. Bu vitrinde sergilenen 1880 Almanya yapımı Laterna Magica adı verilen teneke kutunun içindeki yaşanan ateş ve objektifin önündeki renkli figürlerden oluşan cam plakalar, Lumiere kardeşlerin 1895'te yarattığı ilk sinema makinesinin ilham perisi olmuştur. Hangisi? Şu ve şu. Bak araya şunlardan koyuyor vitrinlerden.
Aa, çok iyi.
Bak bunlar da o günkü film karelerinden. Ya.
Vay be. Valla bunu da sen çek.
Oo, en güzel yer. <laughs> Tam senlik yerler buralar.
Hiç böyle çocuk oyuncağım olmadı benim böyle.
Ay canım benim ya.
Hiç sevmezdim.
Ben hep erkek oyunlarını çok seviyorum.
Ne yapıyordun?
Erkek oyunu.
Erkek oyunlarını. Ya bu nasıl bir oyun çeşidiyse.
<laughs> Tabuta koy.
Zaten bunun olmana gerek yok. Ölü hepsi. Bak şuna bak. Ha, asılmış zannediyordum, değilmiş. <laughs>
Çocuklar kafasına falan şey yapıyor ya.
Oo, mutfağa bak.
Terazi.
Aa, 1900 diye diye bak 1900 yakaladık.
Baharatlıkları var karşıda.
Evet.
İksirleri var. Bu cadı kesin bu bunun yeri.
Şu ana kadar gördüğümüz en eskisi 1900'dı. Bak bu da 1900'mış.
Ya ne kadar güzel değil mi?
Perde. Evet.
Çok tatlı.
Biliyorum zaten geniş açı ya kral.
Şöyle yakından da göster.
Ben sana yakın. Zoom yaptık. Geldik. Bir zoom daha yaptık. Bunlarla oynayanlar vardır illa. Bizim takipçilerin arasında. Ama şu 1900 olanı iyice yakından göstermem lazım.
Yataklar çıkıyor.
Ve orta reyondan bir dönelim. Bebeğe bak.
Korkunç ya.
Evet. Chucky buradan çıkmış olabilir. <laughs> Aa, Pretty Village. O bu muymuş lan? Ben birkaç tane bunlardan yaptığımı hatırlıyorum sanki. Oha, bu 1890'daymış kral. Evet. Bunları hatırlayanlar var mıdır acaba? Ben hatırladığıma göre kesin birileri de bunları hatırlamış. Aa, oyun tombalanın ne kadar varmış? Oha, 1880'deymiş daha. Görüyor musun bak?
Şöyle
Nasıl tutayım? Tamam, önce bir yerini gösterdim kral. <laughs> İçinde tombalası var. Bak orada başka dominosu var.
at şey.
Ne bu? Tavlası var. Satranç var. Komple kınmış bu bak. Aa, kızma birader. Bu da 1890'daymış. Balık tutma oyunu. Kancayı alıyorsun, şuradan delikleri denk getirmeye çalışıyorsun. Tamam, şuradan dönüp o taraftan geleyim tekrar. Aa, ilk şeylerden bak. Yapbozlardan. Bunların ince küçükleri vardı, bilir misin? Bir türlü denk getiremezdin. Evirdim çevirdim daha çok bozulurdu.
Cam var arada.
<laughs> Yazacağım.
Vay.
Şurası.
O şaheser olmuş.
Önceden maket yaptırıyorlardı, ödev yaptırıyorlardı hocalar.
Aa bak biz bundan yaptık daha önce. Bunu çevirince başka bir şey oluyordu. Fayans gibi çeviriyorsun o üçgenleri, başka bir şey oluyordu. O oluyor mu bilmiyorum tabii ama.
Hı?
Hiç oluyor'ya benzemiyor gerçi.
Nane. Bak nane yazmış.
Hani nerede nane yazmış? Bakalım.
Bir tek okuyabildiğim nane var.
Kahve var.
Aa, kahve var.
Almanya'da zaten bir şeyler yazıyor. Erbsen reis. Reis dediği ıspanak olabilir mi? Salz. Herhalde o da şeydir. Tuzdur. Çok güzel şeyler var ya. İnsan mutlu oluyor. Gereksiz bir mutluluk ama.
Aa, kasap.
Bak burada yazıyor. Dünya oyuncak tarihinde Lehmann olarak bilinen ve en gözde antika oyuncaklar arasında yer alan teneke figürler Ernst Paul Lehmann tarafından 1881 yılında aha buradan girip oradan çıkabiliyoruz. Bunlar daha yenidir diyecektim ama en eskileri çıktı. 1930, 1950.
O zaman şey bile güzeldi ya.
Vay.
Oyuncaklar bile güzeldi. Şu benim anamın evinde var. <laughs>
O zaman senin anan 1930 model mi kızım? 1930'dan beri de hala saklıyorlarmış.
Vallahi. Ana küvette adam çocuk. Çok güzelmiş lan.
Bunlar çok yabancı geldi bana. 1930'da.
Japonya.
Evet, hep Japonya, Almanya, Amerika.
Fransa.
Fransa'nın çok az var. Demek ki herkes bir oyuncak sektörüyle başlamış işe. Diğer tarafta. Oradan buraya da geldim. Ha, bak bu askerlerden bizde vardı. Biriktirirdik bunları.
Değil mi?
Birbirleri savaştırırdı.
Bu ne? Şey.
Tabii bizdekiler daha plastikti. Bunlar nasıl bilmiyorum. Bak şu seride hiç çıkmadı bana mesela. Bunu çok istemiştim. Burada en güzeli kesersin bak şu. Bak bak böyle.
Al sana bombe diyor. Baksana tüfeklerine falan.
Ha bak bizimkiler bunlar işte plastik olanlar.
Evet.
Ta 1950'de çıkmış lan.
Hatta bunlar içinde şey vardı. Hatta bir şeylerin içinden çıkıyordu.
Hmm.
Çok kaliteli.
Bir de burası var üstadım. Ne diyorsunuz? Kızılderililerin günlük yaşamları ve beyazları
Yine benzer oyuncaklar. Temel Reis nerede? Temel Reis nerede? Bunlar sakız mı?
Yok, bu başka herhalde. Yok şey. Kutular. İçinde kibrit kutuları da var.
Giriyoruz.
He he.
Hadi gidelim.
Önce bir mağaraya girelim. Ne varsa mağarada.
Bir bakalım.
Daha zaten mağaradan dün indik.
Yine mağaraya gidiyoruz değil mi?
He, içimizde var mağaraya gitmek.
Bir saçmalık var. Ay korktum kız. Bu ne?
Ana. Oyuncak mağarasıymış.
<laughs> Bu taraftan mı gidiyoruz? Teşekkür ederiz. Sen niye bize taş atıyorsun? Ayıp ya.
Ama bu arada söyleyelim. Öğretmenle öğrencilere ücretsiz giriş arkadaşlar. Bugün tarihiyle diğer kişilere 30 TL.
O tarafa gitmeye gerek yok. Orayı gördük zaten. Dikkat, kafana vurabilirsin.
Kafana vurabilirim. Kendi kafama vurmam da kafama vurabilirim ama.
Merhaba. Bizim burada ne işimiz var?
Ne güzel. Resim çekilelim bir de. İspanya, Güney Afrika. Ha, şeylere göre ayırmışlar.
Ha.
Ben Afrikalılarla çekeceğim.
<laughs> Avustralyalılar için.
Gel. Gel. Ben onu çekerken bir yandan da şöyle çekelim. Şöyle ışıklayayım mı böyle?
Görüntü çıksın diye. Ben bak. Avustralya. Ne güzel. Pon pin pon. O ne böyle serinmiş ha.
Öyle şimdi. Evet, biraz sen de. Sıfır diye mi kaydettim? Slash sıfır diye kaydettim. O neden?
Abi sen şöyle çeksene, ben telefonu çekeyim.
Çek.
Şöyle.
Vay, burası neymiş? İtalya. Güzel. Her ülkenin şahsına münhasır şeyleri koymuşlar. Çocuklar üzerinden oyuncak yapmışlar.
Almanya.
Evet.
Amerika.
Aslında Amerikalılar bak Kızılderili de yapmışlar, gördün mü?
Ha. Burası çok iyiymiş ya.
Evet, bir iki dakika burada durmamız lazım. Azerbaycan. Kardeş ülkemiz.
Meksika. Çat çat çat.
Bakayım Meksika'mıza. Meksika.
Eteğimiz var.
Meksika'da Mısır piramidi mi var ya? Mısır piramidi yapmışlar buraya bir tane de. Şurası ne? Türkiye zaten. Kız Kulesi.
O da Galata Kulesi.
Kız Kulesi de olabilir, Galata Kulesi de olabilir. O kadar bilgim yok. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'la Sibirya'yı yan yana koymaları çok ilginç olmuş tabi.
Kafanı vurursun, dikkat et.
<laughs> Tamam, durduruyorum o zaman bunu. Bir şey söylemek istiyor musun? Kafanı vur kafanı.